Balıkesir'in Edremit ilçesinde öğle saatlerine doğru makamında saldırıya uğrayan Edremit Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan'ın burnu kırıldı. Edinilen bilgiye göre, öğle saatlerine doğru makamına vatandaşları kabul eden Edremit Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan, M T'nin isteklerini dinlemeye başladı. Kısa sürede konuşma tartışmaya dönüştü ve M T Edremit Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan'a kafa atarak saldırdı. Saldırı etraftakilerin müdahalesi ile sonlandırıldı. Başkan Selman Hasan Arslan hemen Edremit Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Yapılan muayenesinde burnunun kırıldığı ve yüzünün çeşitli yerlerinde ezikler ve yaralanmalar olduğu öğrenildi. Başkan Selman Hasan Arslan'ın yarın kırık burnu için bir operasyon geçireceği bildirildi. Hastanesinden Edremit İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne giden Başkan Arslan burada ifade vererek M T hakkında şikayetçi oldu. M T ise olay sonrasında gözaltına alındı. Emniyet çıkışında basın mensuplarının sorularını cevaplayan Başkan Selman Hasan Arslan, görevimiz gereği bir saldırıya uğradık makamımızda. Beş arkadaşımız ile birlikteyken.
Böyle bir
Saldırıya uğradık.
Kınıyoruz. Gerekli yasal işlemleri başlattık.
Sağ olsunlar Sayın Valimize, Sayın Kaymakamımıza, Emniyet Müdürümüze tüm devletimiz bu işi sahiplendi.
Gerekli işlemler yapıldı. Bildiğim kadarıyla sanık gözaltına alındı. Hukuki işlemleri devam ediyor. Şikayetçiyiz, bu saldırı Hasan Arslan'ın şahsına değil, Edremit halkına makamda yapılmış bir saldırıdır. Bununla ilgili gerekli işlemleri yapıyoruz.
şikayetimizi yap.
İfademizi verdik. Raporumuzu aldık. Burnuma bir kafa darbesi aldım, az da olsa bir kırık da var. Yarın bir operasyon da geçireceğim, dedi. Edremit Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan olay hakkında bilgi verdi. Arslan, baskıyla, zorbalıkla Edremit halkının mallarını peşkeş çekmeyiz. Yani, duruşumuz budur ve bu duruşumuzun üzerinde dik durduk dedi. Son dakika haberlerinin devamı için, kanalımıza abone olmayı unutmayın.